Kucuksaat TV'den herkese merhaba değerli izleyiciler. Tekrardan Adana sokaklarındayız. Çukurova Belediyesi Başkanı Soner Çetin'in hizmetlerini vatandaşlara sorduk. Bakalım neler söylemişler. Buyurun izleyelim. Çukurova Belediyesi Başkanı Soner Çetin'in hizmetlerinden memnun musunuz?
Abi ben şimdi bak ben burada zaten bizim buraya bir çöp çakılmıyor. Burada şu an desin ki şunu yapıyorum desin. Bak park aşağıda yapacağım dedi. Yıkılacak diye yapmıyor. Bak park burada. Hani ne yapıldı? Bana etraftaki parklar lazım değil. Bu buradaki çocuklara park lazım. Önemli olan burası. Ama burada diyor ki yıkılacak diye bir şey yapmıyor. Ha, yıkılacaksa yık ama yok. Niye? Bir daha seçimde nasıl olsa gene davul zurnayla gelecekler işte yıkım yapacaklar, bunları dinleyeceğiz yani. Dinlemeyeceğiz de dinleyeceğiz. Ama bu dinlemekle olmuyor abi. Önce söz verilen yerine gelecek. Söz veren. Nerede burada ayağına kurban kesildi? Hani yıkılıyordu. Burada bak şu toplantı yapıldı. Bütün ayağına kurban kestiler, ne oldu? Abi olmaz olmaz. Ben önemli. Bak benim anam babam yalan söyledi. Ben anam babamın yaptığını yerini bilmem. Bana yalancılıkla iş yürümez. Ben yalan söylemiyorsam bana da düzgün söylesinler.
Şimdi benim oturduğum binada olduğu gibi yukarıdan su aşağı iniyor ve müracaat etmişim, daha da geliş yok. Gelişme yok. Açık açık söyleyeyim. He. Ne kadar da mesaj atıyoruz, ne kadar da şey yapıyoruz. Hiçbir gelişme yok. Yani geçen kıştan belli. Yani adam bir asfalt yapıyor, yama yapıyor. 2 gün sonra yama yine aynı. 2 ay önce yaptığı asfalt belli ortada. Müracaat ediyoruz. Önemli değil diyorlar bize. Önemli değilse gelecek seferde de zor alır yani.
İyi yani, bir sıkıntımız yok. Gittiğimiz zaman işlerimiz hallolur, ruhsatlarımıza yardımcı oluyorlar. Bir sıkıntımız yok şimdilik. Çöplerimiz olsun, yollar olsun, bizim için bir sıkıntı yok. Bir esnaf olarak ben memnunum yani.
Çukurova bölgesi Adana'nın biliyorsunuz en büyük belediyelerinden bir tanesi ve değerli yani. Belediye başkanımız kaliteli bir insan. Kaliteli hizmetler verdiği için onlara da teşekkür ediyoruz, ayrıca ekiplerine de. Yani bir belediyeye girdiğimiz zaman eskisi gibi değil. Yani tekrar bizi ikinci güne, üçüncü güne sarkıttığı oluyordu işlemlerin. Ama şu an aynı anda işlemimiz gayet düzgün bir şekilde ilerliyor ve yapılıyor.
Yapılacak iş çok. Şu ara sokağa gir bak, kaldır şeyler, asfalt kaç yerden patlak var, yapılmamış, öyle duruyor. Diğer yerlerde de aynı yani. Mahallelerde çöp, temizlik yok. Mesela ben belediye evlerinde oturuyorum. Orada bir sürü şey var. Kağıt, poşet, çöp. Kendi imkanlarımızla temizliyoruz. Belediyenin yapacağı işi biz yapıyoruz.
Memnun değiliz. Çalışmıyorlar. Temizlik sıfır. Kurban Bayramı'ndan 2 ay evvel bizim sokağımızda pislikler vardı. Apartmanlardan gelen. Gazeteye manşet olduktan sonra geldiler, anca öyle götürdüler. Adamına göre temizlik yapılıyor. Amirlerden biri oturuyor, yetkililerden biri oturuyor bir sokakta. Demek oralar temizleniyor. Bir bakıyorum temizlikçi köşede oturuyor. Anca millet şikayet edecek. Basına yansıyacak. Basına yansıdıktan sonra gelecek. Belki de başkanın haberi yok. Duysun.
Ben belediye evlerinde oturuyorum. Ara sokaklarda pek de temizlik şeylerinden şey olmuyor yani. Temizlikten şikayet şeyimiz var.
Ama gene de çok güzel yani çalışıyorlar. Ya yiğit öldür, hakkını yeme derler ya.
Vallahi ben çok memnunum. Fazla bir aksaklık yok. Memnunuz biz Soner Çetin'den, her zaman memnunuz. Tabii ki siyasette ahlak önemli de belden aşağı da olmaz. Yıpratma operasyonu tabii. Soner Çetin bildiğini yapmaya devam eder. Hiçbir zaman da vazgeçmez. Böyle şeyler de pabuç bırakmaz.
Kaldırımlara bir baksın bakayım. Vatandaş arabasıyla geçerken kaldırım taşıyla beraber sürüklenip gidiyor.
10 numara bir adam. Abimin nikahına da o kıymıştı. Yani hizmetinden de memnunuz. İki başımızda.
Mesela bu yolun şeyinden memnun değiliz. Yani bu yolun düzeni değişmez. Mesela dar, araçlar sürekli kaza yapıyor, sürekli sıkıntılar oluyor. Orta kaldırım kaldırılırsa daha farklı ya tek yön olur ya da farklı bir şey yapılır. Şu yol genişletme işlemi yapılabilir. Çünkü biz ondan dolayı rahatsız yani. İnsanlar çünkü zarar görüyor. Sürekli kaza geçiriyor, sürekli sıkıntılar oluyor. Onun dışında bir sıkıntımız yok yani.
Her şeyimiz tamam. Başka ne diyeyim ki yani? Herhangi bir işim olduğunda gidiyorum, randevu alıyorum, konuşuyorum, tanışıyorum. Başka da şurada bir şey var. 80. yıl bulvarı üzerinde Paşam Kebap'ın arka tarafı. Orası park mıdır? Yoksa herhangi birilerine mi aittir? Neyse oraya güzel bir temizlik istiyoruz yani.
Ben bir CHP'li olarak memnun değilim bak. Soner Bey şunu bilsin ki ceketimi atıyorum kazanırım diye. Bundan sonra tedbirli olsun, dikkatli olsun, iyi çalışsın, tamam.
Sulanmadı, yağmur yağınca sulamaya başlıyorlar. Hepsi bu. Heh. Bir de sivrisinek oluyor. Sivrisinekten kurtulamadık bu sene.
Hiç memnun değilim. Ha, her şey ortada. Seçim olsa oy vermem. Hizmet yok. Belediye başkanı sokağa hiç inmiyor. Ben sokakta görmek istiyorum. Halk adamı olmasını istiyorum. Bu konuda tek çalışan belediye başkanı Zeydan Karalar. Emekli dinlenme evi, emekli dinlenme evi değil. Şu anda belediyede çalışanların dinlenme yeri, çay kahve yeri.
Memnunuz. Güzel, gayet çevre tertemiz. Herhangi bir pislik yok. Güzel sulama yapılıyor. Parklarımız neyimiz düzenli.
Vallahi halkın şeylerini alması lazım yani. Tepki, sorunlarını dinlemesi lazım. Dinledik sıra hizmetleri ne olduğunu öğrenirler yani.
Vallahi ben belediye evlerinde oturuyorum. Yaklaşık bir aydan beri kazıdılar yolları. Halen daha bekliyoruz yapılması için. Yani onun bir an evvel yapılmasını istiyoruz. Başka da şeyimiz yok yani, öyle problemimiz yok.
Temizlikten falan memnunuz yani bir sıkıntımız yok zaten, belediyenin yaptığı görevler de onlar. Yani bizim gördüğümüz temizlik, temizlik de yapılıyor. Ekstra başka bir şey söyleyeceğimiz bir şey yok.
Sadece zabıtalardan çekiyoruz. Başka da bir şey demiyorum. Biraz da göz yumacak. Aradaki şeylere göz yumacak, pazarcılara. İçlerinde iyileri de var, kötüleri de var. Ben söyleyeyim yani. Zabıta olarak biz oy veriyoruz. Bizim şeyimize işe giriyorlar. Ondan sonra da ben artık daha şey yapmaya başladım. Yani 50-60 tane oyumuz olduğu halde ben tiskiniyorum. Yani CHP'li olarak tiskiniyorum ha.
Her taraf pislik götürüyor. Anca seyyar esnafla uğraşıyor zabıtalarımız.
Neymiş aşağıda duruyorum diye. Pazardan kaç kilometre uzak? Ne kadar uzak pazardan aşağısı? Bayağı var fark. Ceza yazıyorlar yani. Ne yapalım yani şimdi biz bu işi yapmayalım, ne yapalım göster bir istersen.
Ne yapalım, ne iş? İşe alın dedik. İsmimizi aldılar, hiçbir şey yapmadılar. Ya bize yer versinler, satsınlar gerekirse. Satmıyorlar da, girdirmiyorlar da. Yer sıkıntısı var diyor, adamın ayağına sıkmışlar sözde.
Biz Çukurova zabıtalarından özellikle şikayetçiyiz. Geliyorlar bu pazarcılara şeylik yapsın diye bizi bir de durduruyorlar da 1,5-2'ye kadar açtırtmıyorlar.
Köpek muamelesi yapıyorlar.
Evet, evet.
İnsan muamelesi yapmıyorlar. Çok kabalar.
Geliyorlar direkt ceza yazıyorlar bize.
Soner Çetin başkanımız iyi. Allah razı olsun ondan. Ama yandaki insanlar, yani oyumuz gene CHP ama böyle olmasa daha iyi olur.
Telefonumla mesajlarımı çıkarayım. Burada şu anda 12 milyarlık cezam var. Zabıtadan kapıda ceza yiyorum. Ekmeği bulup yiyemez olduk. Her şeyimizi elimizden aldılar. Ekmek bulup yiyemiyoruz. Ekmek, ekmek bak. Hepsi Çukurova'nın cezası bunların. Ekmeğe dilendirdiler, ekmeğe. Yiyecek başka bir şey yok hemşerim.
Belediyeden memnun değiliz abi ya. Çünkü abi dışarıda hep mandalinacılarmış, şeymiş, seyyarlar orada dolaşıyor, hiç zabıtalar bakmıyor. Demir, dışarıdaki adam çalıntı mal getiriyor, ucuza veriyor. Biz ise bir yere 200 liraya para bağlıyoruz. Kazancımız belli değil. Abi daha belediye yeri bile çizmemiş. Belediye bize sorunlu abi ya. Yerimiz yok, ortadan yol açılsın abi. Ortadan da yol açılmıyor. Diyor ki aranızda esnafları katacağız diyor. Diyor burada çok kişinin yeri kaybolmuş. Belediye gerçekten bize bakmıyor.
Parklarla ilgili mesela o köpekleri falan gezdiriyorlar ya. En azından bazıları hani tuvalet ihtiyaçları için onlar için hani bir şeyler yapılabilir. Onun dışında memnunuz.
Vallahi şu an yani bir şey göremiyorum ben. Tamam, yurt yapıyor güzel. Ufak tefek park yapıyor. Yani ben isterim ki çocuklar için bazı yerlerde mesela havuz yapılsın, spor sahaları yapılsın. Ben göremiyorum yani. Çocuklar için havuz falan çok uzak yani mesela hayal park. Ama isterim ki tabii yakınlarda olsun yani. Huzur evlerinde de olsun, olabilir yani. Niye olmaz?
Abi bu yollarımız berbat. Çöplerimiz doğru düzgün alınmıyor. Buraya bir çare bulsanız iyi olur. Bak yollarımıza bak. Arabayla geç yok. Tak tuk tak tuk veriyor abi. Böyle olmaz ya. Bu belediyelerine hiç bakmıyor. Evler yıkılacak diyor, evlerimiz yıkılmıyor. Bunlara bir çare bulun ya. Böyle olmaz ya. Ayıp ya. Belediye başkanına gidiyoruz, diyoruz, söylüyoruz, söylüyoruz. Tamam tamam diyor, alttan alıyor. Tamam tamam diyor, alttan alıyor.
Yani genelde memnunuz ama sadece bir şey var burada, hiç şey yok. Çöp konteyneri yok yani. Görüyorum bak, hep ağaç diplerine atıyorlar. Ya bir şikayetimiz o yani.
İki dönemi dolduruyorlar. Hiç de memnun değilim. Çünkü sabah şuradan 100 metre, 150 metre mesafeyi çöpünü de biz süpürüyoruz halk olarak. Neyinden memnun olayım? Bir çöpü de süpürttüremiyorsa haftada bir kişi gönderiyor buraya. Niye diğer haftanın diğer günleri niye gelmiyorsun diyorum.
Başka yerde görev veriyorlar, burayı boş kalıyorlar, boş bırakıyorlar. Öyle çalışma yapacaksa bir dahaki seçime ensesinin kökünü görür. Bu kadar net.
Belediye evlerinde en büyük problemimizin şu çarşıya kendiniz bakın, kendi cevap verin. Hizmet olabilir ama hizmeti kontrol eder kimse yok. Hiçbir hizmet bizim burada temizlik diye bir şey yok. Başka bizim zaten ihtiyacımız odur. Başka bir ihtiyacımız da yok. Gelmeden önce neyse bugün de aynıdır. Taş üstüne bir taş kimse Allah rızası için koymadık. Ama biz Soner Çetin'den bunu da beklemiyorduk. Çok farklı bir şey bekliyorduk.
Baksana mahalle araları ileş gibi. Yoksa önceden çok memnunduk. Ama hiç memnun değilim. Her taraf ileş gibi.
Ben bundan şikayetçiyim. Ben 15 senedir buradayım. Komple berbat. Bunu bin sefer dedim, temizlik dedim, çavuşuna dedim. Hepsi aynı. İşine geliyor, işine gelmiyorlar. Kendi adam olanlar hiç taktığı yok. Ha, berbat. Gider ise caddeye de bakabilirsiniz. Berbat aga. Bir gün daha benim evimin önüne girmedi. 10 senedir daha oraya temizlikçi girmedi. Aşağı gel. Ne on numara abi gel. Tabii işine gelmiyor. Yani durum böyle abi. Sıfır. Hizmet yok. Daha ben belediye başkanını burada görmedim 10 senedir. Halkının içine gelip de. Yani şikayet etmek gibi değil. Gelsin baksın. Ha, her yeri berbat.
Bir şeyin Çukurova Belediyesi bir hizmetini görmedik ki burada. Ya işte kentsel dönüşüm için ne pazar yerimiz yapıldı, herhangi bir şey yok ki bizde.
Hiç memnun değilik birader. Niye memnun değilik? Çünkü hiçbir şey bakmıyor ki. Ha, her taraf çöp götürmüş. Yollarımıza bak ya. Ha şöyle geri çekil. Ha yollarımıza bak kardeşim bak. 500 liranın önüne bak, postanın önüne. Arabayla geçemiyor. Araba her daim araba yaptırıyor ya. Bu mu hizmet? Belediyeci bu değil kardeşim. Madem hizmet ediyorsa temiz bir hizmet etsin. Ha ben de aynı partiliyim. Ama ben memnun değilim.
Vallahi benim için engeller için kaldırımların yani çıkabilmem için yani daha düzgün yer olması gerekiyor. Yani ben onu isterim. Yani şurada çalışmaları çok güzel. Eline sağlık. Gerçi hani uzaktan takip ediyoruz. Gitme olasılığımız yok ama başarılar dilerim, ne diyeyim.
Görebildiğimiz kadarıyla yapılan bir şey yok. Bu yollardaki çöplerimizin ne bileyim daha öncesinde toplanması daha düzenliydi. Şu an onunla ilgili bir çalışma olduğunu dahi görmüyoruz. Yani yapılan böyle yani şuraları görüyoruz en azından bir şikayet ettiğimizde veya başıboş köpekler bu mahallede çok fazla. Ben 3 kere aradım. Geçen hafta şeyde gördüm, ondan sonra haberlerde gördüm. Pitbull'un biri kedinin birini parçalıyor. Burada benim şikayet ettiğim çocuk yani belediye tutup da ilgilenmedi bile hiçbir şekilde. O yüzden çok bir faydasını gördüğümü söyleyemem yani.
Ben şikayetçiyim, ben memnun değilim. Bu son seçimde bizzat ev toplantılarına katılmışımdır. Kendisiyle de birebir görüşmüşümdür. Yukarıda oturuyorum. Dedim ki Şu parka gelin, bir görün. Bankların yarısı yok, bakımsız. Hemen yanındaki o bayan arkadaş vardı bir tane minyon tipli. Yaz kızım. Şundan sonra hemen şey yapacağız. Ne gelen var ne giden var. Her şey gibi. Yani hiçbir farkı yok bütün siyasilerden gibi. İkincisi efendim buraya spor alanı yapacağız. Emekliler için buraya bir şey yapacağız. Hani orada dinlenme, şu ileride muhtarlığın orada olduğu gibi. Hepsi lafta, hepsi şeyde. Cumhuriyet Halk Partisi başka bir adam bulamadığı için Soner Çetin 2-3 defadır böyle seçiliyor. Yetiştiremiyor maalesef. Yoksa Soner Çetin benim için ve birçok insan için oy verecek insan değil. CHP'li olduğu için bir. Bir de ikincisi muhalefet, yani AK Parti ile vermek istemiyor. Ama verecek ne yapacak? Mecbur olsun, lanet olsun diyor. Hiç olmasa buna verelim diyorlar. Soner Çetin öyle kazanıyor. Yani hizmet ettiği için kazanmıyor.